Aşağıda e, büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir. Bakalım. E, kişi adlarıyla soyadları ve takma adlar büyük harfle başlar. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Güzel. Akrabalık adı olup lakap veya ünvan olarak kullanılan kelimeler büyük harfle başlar. Ee, uyarı, akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar normalde. Bakalım bu kurallara göre. bir. Karacaoğlan Aşık Ömer edebiyatımızın güçlü şairlerindendir. Burada yazım yanlışı söz konusu değil arkadaşlar. Gitti. Bir olanları eleyeceğim. iki. Refik Halit Karay bazı yazılarında e, yazılarını Kirpi adıyla yayınlamıştır. Bakın bu bir e, lakap olduğu için büyük yazılmalıydı. iki kesin olacak cevaplarının arasında D'yi eledim. Çünkü D'de iki yok. üç. Berrin teyzem. Bakın burada gerçekten teyzesinden bahsediyor. Akrabalık adı küçük yazılmalıydı. Mutfakta akşam yemeği hazırlıyor. O zaman üç de yazım yanlışlarının arasında olacak. Cevabım iki ve üç. dörde baktım. Bugün Bay Ali Çiçekçi'yi ziyarete gitmemiz gerekiyor. Burada e, özel isimden önce gelen saygı sözü e, büyük yazılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır arkadaşlar. Bu afiş aşağıdaki başlıklardan hangisiyle ilgili olarak hazırlanmış olabilir? Birinciye bir bakalım. Ee, yanlış doğru demiş. Bakın başhekim ayrı yazılmış, başhekim bitişik. Akşamüstü, akşamüstü, yurtsever, yurtsever. Yani burada birleşik kelimelerin e, doğru yazımıyla ilgili bir e, afiş söz konusu birinci bölümde. Yani birleşik sözcüklerin yazımı olacak birincisi. A'yı eledim, D'yi eledim, B ve C şimdilik doğru gidiyor. İkiye bakalım. Herkes, kava, e, kavanoz, espri ama bunların doğrularını e, yazmış. Burada da e, mesela herkes S mi koyacağız sonuna Z mi koyacağız çok karıştırılıyor. Yani yazımı karıştırılan sözcükler bunların hepsi arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci bölümü de afişin yazımı karıştırılan sözcüklerin yazımı olacak. Yani bizim sorumuzun cevabı bir birleşik sözcüklerin yazımı, iki yazımı karıştıran sözcüklerin yazımı olacak. Cevap Bursa. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Bakalım metni okuyalım, yazım yanlışını bulabilecek miyiz bakalım. Gökyüzünün mavi renkte görünmesini sağlayan ozon gazının oluşturduğu ozon tabakası dünyayı saran atmosferin her noktasında eşit miktarda bulunmuyor. Aslında e, buradan bulduk gibi. Kutuplarda ozonun kalınlığı çok fazlayken ekvatora gidildikçe bu kalınlık azalıyor. Bu tabakanın incelmesi ile yeryüzüne ulaşan zararlı ışınlar insanlığın, insanların bağışıklık sisteminin zayıflamasına ya da çeşitli deri hastalıklarına yol açıyor.
bin dokuz yüz seksen beşte pek çok ülkenin imzaladığı Viyana Sözleşmesi ile ozon tabakasının korunmasına karar verildi ve bazı kimyasal maddelerin kullanımı yasaklandı. Bakın ilk cümlede burada dünya bir gezegen olarak kullanılmış. Ee, büyük harfle başlamalıydı ve bundan sonra getirilen çekim eki ayrılmalıydı. Şıklarda hangisinde var bu arkadaşlar? A. Dünyayı saran atmosferin ifadesindeki dünya sözcüğü büyük harfle başlatılıp Y eki kesme işaretiyle ayrılmalıdır ifadesinde var. Dolayısıyla cevabımız Adana. Adana şıkkını uygularsak, e, metindeki yazım yanlışını gidermiş olacağız. Yer, millet, kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. E, yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Yer adları kıta, bölge, il, ilçe, semt büyük harfle başlar. Uyarı, özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, e, ve benz-, belde ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Bu kurallara göre cümlelerinden hangilerinde büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili yukarıda verilen kurallara uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? Bakalım. bir. iki bin on dokuz verilerine göre İzmir üzümü ihraç ürünleri arasında lider durumda. Burada yazım yanlışı göremedim. Bir olanları eliyorum. iki. Ee, Fethiye'nin Faralya köyü son yıllarda yerli yabancı turizmin göz bebeği oldu. Bakın burada köy, e, özel isme dahil değil. Dolayısıyla küçük yazılmalıydı. Burada bir yazım yanlışı var. İki kesin olacak cevapların arasında. Devam ediyorum. üç. E, İstanbul'a tayini çıkınca hemen gidip Avrupa yakasında bir ev kiraladı. Bakın burada Avrupa yakası derken yakanın y'si büyük olmalıydı. Dolayısıyla burada da, e, bir yazım yanlışı söz konusu. dörde geldim. Hava sıcaklıkları Doğu Anadolu'nun güney kesimlerinde daha da artacakmış. Burada bir yazım yanlışı yok. Cevabım iki ve üç sevgili arkadaşlar. Robotlarla ilgili yukarıda verilen numaralanmış bilgilerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. bir. Kendi kendine bir takım hareketler yapan, bakın bir takım burada arkadaşlar bazı anlamına gelecek şekilde kullanıldıysa, e, bitişik yazılmalı. Daha ilk cümleden yazım yanlışını bulduk. E, bir takım bitişik yazılmalıydı. E, ikiye baktım. Robotlardan kurulu futbol takımının tanıtımını, tanıtımı otuz bir Temmuz'da Japonya'da yapılacak. Bakın Temmuz'un T'si büyük olur çünkü belli bir tarih. Hangi Temmuz? otuz bir Temmuz. Yazım yanlışı yok. ikiye eledim.
Ee, üçe baktım. İnsan benzeri robotların ilkini bin dört yüz doksan beşte Leonardo da Vinci yapmıştır. Burada yazım yanlışı göremedim. dörde baktım. iki binde üretilen Asimo adlı robot insan hızında yürüyor ve dokuz kilometre hızla koşabiliyor. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Cevabım Adana, bir takım bitişik yazılmalıydı arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış ifadelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Okuyalım. Denizcilik deniz araçlarıyla her türlü hava koşullarında kontrollü, doğru yazılmış bir şekilde seyre çıkmaktır. Burada da doğru yazılmış seyre ifadesi. Yani denizcilik bir gemiyi her koşulda en etkin kullanabilme yeteneğidir. Denizcilik de en önemli konu. Bakın burada bulunma hal eki aslında buradaki D. Dolayısıyla şu şekilde yazılmalıydı. Denizcilik, e, evet ve T olmalıydı arkadaşlar. Ses, e, sertleşme olmalıydı. D T'ye dönüşmeliydi ve bitişik olmalıydı. Denizcilikte en önemli konu karşılaşan, e, karşılaşılan sorunları çabucak ve doğru bir şekilde çözebilmektir. Çözebilmektir. Doğru. Hangisinde yazım yanlışı varmış? C. Denizcilik D ifadesinde. Bu ne olacakmış? Denizcilik T şeklinde. Cevap Ceyhan arkadaşlar.